Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün her şeyi yiyen, cidden her şeyi ama her şeyi ama her şeyi yiyen bir adamın videosunu göstereceğim size. Gerçekten çok güzel bir adama tepki vereceğiz. Adı Matt Stonie. Sadece yemek yeme videoları çekiyor. Cidden oyun kanalı olmak dışında en çok olmak istediğim kanal türü de budur yani. Bu adam benim hayalimi gerçekleştiriyor. En çok izlenen videosu on bir bin kalorili dondurma kasesi yapmış. Bu arada beatbox'a başladım bakın. Dalga geçtiğimi düşünüyorsunuz ama gerçekten beatbox yapmaya çalıştım.
All around me are familiar faces, worn out places.
Çikolataları eziyor tek tek. Oh! Muzları doğruyor. Aa, bir de komando bıçağıyla kesiyor. Ben de komando bıçağıyla kesiyorum. Çok aynıyız bu adamla. Seni seviyorum Matt. Bak bak hazırlıyor bak. Bonibonlar dev dondurma kasesi yapacak. Adam kaslı da değil. Şu tipe bakar mısınız? Bu on bir bin kalorili video çekiyor ve adam hiç kaslı değil veya şişman değil. Sadece zayıf. Demek ki metabolizması çok hızlı.
Let's do this.
Bak yapımını gösteriyor şimdi. Dondurma. Dondurmaları koyuyor.
Yeah.
Bütün dondurmayı koydu. Bir kase dondurma. Oh! Erimesin dondurmalar. Oh, çikolatalı dondurma.
Big scoop.
Aa! Bütün dondurmayı koyuyor.
Oh, that was too big.
Beni de ye, beni de ye Matt, beni de ye Matt. Bak bak vanilya. Vanilyalı dondurma. Abi şuna bak.
Go big or go home. We're doing big scoop. ten.
Ya o vanilya kutusunu bile yiyemem bak. Orada kutu var ya, sarı kutu.
thirty-three, thirty.
Onu bile yiyemem bir haftada.
Sorry. thirty now.
Şimdi eklentileri koyacak.
The toppings. Gummy bears. Crushed Oreos.
Şekerli ayılar. O ne çikolata?
Damn, that looks good.
O ne mu? O ne o koydu?
We're just getting started.
O ne o, aynı o ne o parçaları. Bak bak fotoğrafını çekiyor.
Progress picture.
Butterfingers.
Ne o bilmiyorum. Çikolata.
Peanuts.
Çikolata atıyor. Bu ne?
A little bit of walnut.
Fıstık mı? Fıstık.
Grab these on the side.
Ne abi, ne attığını artık karıştırırım. Kekmek atıyor.
Ah.
Bananas.
Oh, krem şanti.
Shit, we're almost out.
Aa! Aa! Abi krize, krize gireceğim şimdi.
This is a couple
Çok güzel. Çikolatalı şey, şey bonibonlar şeyle adını unuttum artık abi.
hot cross and the maraschino.
Mumları takıyor güzel gözüksün diye. Ve kiraz. Şuna bak. Abi efsane gözüküyor cidden.
Big calculator. I'm gonna take a whack at it.
Cidden efsane gözüküyor.
Seven. That's my guess.
I say
on bir bin kalori.
Price is right rules.
Normal bir insanın on bir bin kalori yemesi imkansız. Bakın zaten bak. Şu büyüklükteki bir şeyin adamın midesinden küçük olması imkansız. Sıkıştırılarak konulsa bile adamın midesi bu kadar yemeği alamaz. Ama yani adam midesini yemeği aldığı anda vücudunun bunu sindirmeye başlaması lazım. Başlıyor bak. Başladı. Bak nasıl yiyor bak. Adamın yeme taktikleri falan var. Bak bak bak. Abi hayır soğuk yani. O kadar soğuk şey nasıl yiyor?
I'm twenty years old.
Yarısı bitti dondurmanın. Patır patır yiyor adam. üç dakika oldu.
Good.
throw it on the table.
yedi dakika oldu.
Göm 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 dondurmayı göm. on iki dakika oldu, suyu bitti yazık.
Hot water.
Su doldur su, susuz yapamazsın. Bitti. Kaseyi sıyırıyor. Bitirdi. on beş dakika.
Hey.
on beş dakikada yedi lan, ben normalde o, o yemeği on beş dakikada yiyorum zaten. on bir bin kalori yedim bakışı. Güzel bakış. Şimdi de kahvaltı. Benim en sevdiğim yemek kahvaltıdır. on bin kalorilik kahvaltı yiyor. Bak şunların hepsini tek kahvaltıda yiyecek.
I guess over in the U K, and I think there's one in three types of duckling sausages.
Bak üç farklı sosis kutusu. üç bin kalori. Sonra full patates.
Parmesan.
Sonra pastırmalar. beş yüz altı yüz kalorilik pastırma.
Some time.
Tost ekmekleri. Yeah.
That's what
İki, iki yüz seksen kalori. Onları da diziyor abi. Yağ sürdü, yağ sürdü bir de. Adam güzel diziyor ama yalnız.
we're calling American style.
O da bir sanat yani.
Never take a look at this. This is horrible.
Wow, wow. Ekmekleri yağda kızartıyor bir de.
Look, the butter is speaking to me.
Farklı farklı lezzetler deniyor. Ne bu? Fasulye mi? Fasulye mi yiyorlar yabancılar kahvaltıda? <laughs> Döktü fasulyeleri. Bu ne? Mantar. Mantarlı bir şey yapacak. beş yüz kalori mantar pişiriyor. Güzel kahvaltıymış. Ya yumurta. Oo!
All right, here we go. I'm gonna try this.
Domates. Niye domatesleri ısıtıyor ki? altı yüz kalori domates. Bu ne, sucuk?
Check out my homemade blood sausage, right?
sekiz yüz kalori. Yakıyor bir de sucukları. Niye yakıyor anlamadım. Yumurtalar. Abi altı tane yumurta kırıyor abi. O kadar fazla proteini yemek insanı öldürür. Şuna bak. Nasıl omlet yaptı. Peynir bir bin kalorilik omlet.
All right, omelet hash browns.
Bu mu bu? Ne bu? Ha şey, nugget.
Right? It's done. What do you think?
Nugget koydu bir de. <gasps> on bin kalori.
Yeah.
Şuna bak ya, yiyecek bir de ya.
Two and a half hours of cooking.
Allah manyak oğlum bu herif.
Took me forever to make. I got three types of toast.
Karnım acıktı bunu izlerken.
Normal toast, buttered toast.
Sizin de acıktı değil mi?
One, go.
Başladı. Oh. Abi adam <laughs> yemek yiyor, bildiğin yiyor. Bir de ketçap getirmiş bak bir de.
Oh, oh, gross.
Suları var gene bir sürü. Bu hızlı yemenin asıl mantığı herhalde su içmek. Bak bak altı tane yumurtayı gömüyor şu anda. altı tane yumurta. Yanmış.
I don't know.
Ve <laughs> adamın zaman konusunda sıkıntısı yok ya.
I don't know. Hour.
Bütün patatesleri tek tek yiyor bak. <laughs> Mutlu mutlu bütün patatesleri tek tek yiyor. <laughs> Keşke her istediğimizi yesek ve kilo almasak. Dünya niye böyle değil? Oh, başladı sosisleri gömmeye. Başladı gömmeye sosisleri.
Seven twenty.
Sıra ekmeklerde. Tereyağlı ekmekler. Oh. Hiç ağzında da kalmıyor. Bir ağzını sil ya. Diyor. Sosisler soğumuş diyor.
Where's my water?
Ben bunları soğuk sevmiyorum diyor. Bütün soğuk soğuk yiyor yazık. yirmi beş dakika oldu. Bitirdi iki tabağı da.
Fifty seconds left.
Sadece patatesler kaldı. Patatesleri yiyor şimdi de.
Oh, just because it.
Bitti. yirmi yedi dakikada yedi.
Uh, twenty-seven one.
Ye! Ye beni de ye. Beni de ye. İçimden geç benim. beş bin kalorili dev mısır gevreği hazırlamış. Dur bakayım, çok merak ettim. Bak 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 mısır gevreğine bak.
I can do the whole bag.
Bizde Coco Box var. Bunlarda değişik renkli şeyler var.
Fruity flavor.
Maşallah. Bu kadar çok yiyebilirim. Yer aslında mısır gevreği o kadar zor değil ya.
And some milk.
Ben zorlasam yemem ama olsun. Bak bak nasıl dolduruyor. <gasps> Ya! Taşıyor taşıyor. Bunda bir şey yok ya. Normal normal diyor işte.
One damn spoon.
Mısır gevreği yani.
Can't eat.
Mısır gevreği yiyor. Kahvaltı yapıyor şu anda. Bunda bir şey yok diğerleri kadar. Kanatlı hamburgerli bir tane şey yiyor. Dur bakayım, dur, şunu çok merak ettim. Dur.
I've got nothing to be excited about because my football team is not in the Super Bowl.
Abi şuna bak.
But I'm excited about the food.
Şuna bak.
twenty thousand cal. Two, one, go.
Başlıyor. Hah başladı. Bak tavukları nasıl yiyor abi böyle. Göm. Adam üç iki ısırıkta bitiriyor bir tavuğu. İyi, adamın taktikleri var. Bu adam bunu yedikten sonra ne tuvaletler patlatıyordur be. Şu an düşündüm de.
I'm done.
Cidden patlatmadığı tuvalet kalmıyordur bu adamın.
This one's the flat one. This one's a little harder to do. This is how you do it.
Tavukları yedi. Şimdi sıra pizzada.
Costco combo pizza. This is the smallest I get.
Woo! Ama büyük pizza. Dev, dev boy pizza almış. Wow.
The burger. The tomato is refreshing and I never thought I'd taste
Göm bebeğim göm. Beni de ye. Beni de ye. Nasıl yiyor? Nasıl yiyor? Aa! Ye. Ye göm hamburgerleri göm. Hamburger bırakmadı ya. Ye otur.
thirty minutes.
Dinlen. Birkaç dakika dinlen bir.
Oh, I'm too guys.
Miden sindirsin bunları.
I hate sitting down when eating food.
Ama manyak gibi sindiriyor var ya adam midesi şu anda bak. Birkaç dakika bekliyor yemeğe başlamak için. O kolayı da didikiyor bak. Kola bak. İki buçuk litrelik kola içiyor adam bir de bunların üstüne. Diyet kola. Bitirdi. Bitirdi. Bir saatteydi adam. Bir saatte yirmi bin kalori yedi.
My flexibility is nothing.
Acı çekiyor şu anda. <laughs> Salatalıkları ye bari orada bak.
One hour and fifteen seconds.
Salatalık kaldı orada yeşil yeşil.
Oh,
yirmi üç bin kalorilik bir şey yiyecek. Ne bu? Bekle, şu an ne yapıyor, ne hazırladığını bilmiyorum şu anda. Kurabiye mi? Kurabiye hamuru, dur. Kurabiye hamuru yiyecek. yirmi üç bin kalorilik hem de.
really? Give me enough. We're gonna some full house.
Abi yirmi üç bin kalori. Şuna bak.
This is a lot of cookie.
Sınırsız kurabiye hamuru. Bak çıkarıyor şimdi kurabiyeleri. Aa! Dev bir kurabiye.
One greasy.
Abi bunu yiyemezsin. yirmi üç bin kalori var. on altı bin kalori var orada. Bir de içine dondurma dolduruyor bir de. İçine dondurma doldurdu bunun.
thousand six hundred fifty calories of um goodness.
yirmi üç bin altı yüz elli kalori. Sen geri zekalı mısın? Ne yapıyorsun? Güzel olsun diye çilek attı. Kaydı. Kirazmış pardon.
Maraschino cherry.
Ye kirazla başla.
In five, four, three, two, one. Go.
Başladı. Abi böyle bir dondurma yiyiş var mı ya? Şuna bak. Hop diye bütün dondurmayı bir topu tek şeyde yiyor bak bak bak. Adamın soğuk hisleri yok galiba. Soğuk hissetmiyor adam. Bayağı dondurma yedi. Şimdi kurabiyeyi ısırıyor bak. Kurabiyeyi yiyor.
Jesus.
Şuna bak. Almış eline kurabiyeyi ısırıyor, kocaman kurabiyeyi. İşte bu adam ölmezse iyi ya. Vallahi bu kadar şey yedikten sonra ölmezse iyi yani.
Three quarters.
Adam bitiremedi. Cidden bu adamın bitiremediği bir şey gördüm ama yirmi üç bin kalori de fazla oğlum. Şuradaki parçanın kalorisi normal bir insanın iki üç günlük yemeği. Orada kaldı yani, bitiremedi onu, dayanamadı. yirmi üç bin kalori var yani. O dünya rekoru kırmış. yirmi beş tane Big Mac yemiş tek oturuşta.
My credit card.
Bakın yirmi beş tane Big Mac yiyecek.
Uh, this is one whopper of an order.
Dizdi şu anda. Dünya rekoru kırmaya çalışıyor.
Four, three, two, one, go.
Başlıyor. yirmi beş tane yiyecek. Bak hamburger yiyişini iyi izleyin adamın. bir, iki, üç, dört. Bak nasıl ısırıyor bak. Taktiği görüyor musun adamın ısırma taktiğini? Bu hızlı yemek yeme yiyenler zaten böyle yiyor bak. Bir gıdım su alıyor, ıslatıyor ağızdakini, yutuyor. Sonra direkt, direkt ısırmaya başlıyor tekrar. Göm durma göm. Eziyor bak, taktiklere bak. Aa! Göm göm göm.
Ooh, man.
Abi. Pes etme yirmi. Sen biz yıkılamazsın. Yıkılamazsın ye. Adam yirminci de artık yoruldu yani. Yoruldu adam.
Ooh.
yirmi beş.
twenty minutes.
yedi. Geriye marullar kaldı. Marulları yemesi lazım.
You don't have to eat that.
<laughs> Bunlar artan marullar. yirmi beş tane Big Mac'ten geriye artan marulları yesen bile doyarsın yani.
Yeah, I guess it's part of the burger. This is absolutely disgusting.
Su iç bir de Big Dam. Hah, aferin.
Ugh. I don't know what's worse. The burger or eating that fucking lettuce at the end.
Rahatladın mı? Ah, beni de ye, beni de ye. Abi bu adamın videolarını izlemeye başlayınca duramıyorsunuz böyle. Sürekli sürekli yemek yeme videosu izlemek geliyor içinizden. Manyak çünkü. Kaç katlı bir hamburger yapmış bak.
Another cheeseburger, bacon, uh, jalapeno, cheese, bit of bacon, cheeseburger.
Şimdi şey yapıyor. O gösterdiğinin büyük halini yapıyor. Yuh.
Oh shit, what?
Yuh.
<laughs> Jalapeno, bacon, one strip of bacon.
Yuh. Adam bildiğin kule yaptı oğlum. <laughs> Bildiğin şey oynuyor.
Bacon.
Kule yapma oynuyor. Şu an Jenga Menga oynuyor adam.
Burger's not big enough. Look at that.
Şu an bildiğin Jenga oynadı.
Şu an bir Jenga bu. Köfteler düşerse kaybedersin.
Guacamole.
Ne üstte şeyi sürüyor bak.
<laughs> Deep fried banana peppers.
Oh. Oh. Kürdan bitti, kürdan. Kürdanın boyutunu geçti. Üstte de ekmek.
Done. And a Three, two, one, go!
Nasıl yiyecek bunu? Tek tek çıkarıp yiyecektir yani. Böyle bir şeyi ısıramazsın ki. Ne yapacak? Tek tek. Aynen. Tek tek çıkarıp yiyor bak.
Oh.
E bunu bu kolay yer bu herif ya. Bu herif yirmi beş tane Big Mac yedi yani. yirmi beş tane Big Mac bundan daha büyük.
Real good.
Bak, bak nasıl gömüyor köfteleri. Oh, peynirli köfteler. Ye tabi ye. Bize yok. Ye sen köfteleri ye.
Uh, a little bit.
Tamam tamam, daha fazla yemeni istemiyorum, yeter. <laughs> T-Rex Burger Challenge. T-Rex. T-Rex mi? Şuna bak. T-Rex Burger.
That's what you call
Yuh.
the T-Rex burger.
Hamburgerin adı T-Rex. Hamburgerin adı dinozor. Ama diğeri daha daha büyüktü bundan.
Well, this is gonna be enough. I won't link to
Biraz önce yaptığı hamburger daha büyüktü. T-Rex burgeri otuz saniyede yedi.
This part.
Adam T-Rex burgeri bir dakikadan kısa sürede yiyecek bak. Hadi bir dakika oldu ya.
Uh, one minute.
Bir dakika oldu ha. Bir dakika geçmemen lazımdı salak şey.
You gotta get under one thirty.
Tamam yiyorsun, anladık kardeşim ya. Nutella challenge. Nutella'da ne yapıyor? Dev bir Nutella kavanozu.
This is a four thousand calorie, seven hundred fifty gram jar of Nutella.
Four, dört bin kalorili bir Nutella kavanozu.
Mm.
Yalnız sütsüz falan Nutella yemek de, yemek de çok zor bir şey ya. Adamın yaptığı şu an çok zor bir şey. Ah, aşırı zor. Yedi. Yedi. İç süt iç. Bardağa koyma, kafanı dik ya. Niye bardakla içiyorsun? Manyak. Bir daha içiyor. İki bardak içiyor. <laughs> Serinlemesi lazım tabii. İki bardak süt gömdü. Son olarak bir video daha izleyelim. Yeter artık. Hangisini izlesek yani, o kadar çok. Bak dünya makarna yeme rekoru kırıyor şu anda. Nasıl yiyor bak makarnaları. Oh, göm makarnaları göm. Sona alalım bir. on sekiz tane yemiş. Kırdı kırdı. Dünya rekoru kırdı. Zayıf. Ve yirmi tabak makarna yiyerek dünya rekoru kırdı ve iki bin dolar kazandı. Manyak çocuk. Vallahi güzel yarışmalar ya. Neyse. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla video istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Bunun gibi video istiyorsanız ve daha fazlası YouTube kanalımda beni ilk defa izliyorsanız şuradaki butona basarak bu konuşmaları yapmak istemiyorum. Tamam, çok klasikleşti. Kendinize bakın. Bir dahaki görüşmek üzere. Tam şuradaki videoyu tıklayarak çok güzel bir videoya gidebilirsiniz. Tıklayın buradaki videoya. Yoruldum be. Bunu izlemek benim uykumu getirdi. Vallahi uykum geldi ya. Wow. Wow. Bu kadar. Ew. Ew. Oh.